Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir farklılık yaptım. Şarkı açarak oyunlar oynayabiliyorum ben. Ee, öyle şarkı açarak oynayabiliyorum. Evet, hemen atlıyorum şuraya. Hmm, hmm, hmm. Yeni bir şarkı, şarkımın şarkımın Buraya alıyorum ben. Burada daha şey oluyor. Daha iyi. Buradan silah alıyorsun, gidiyorsun, aldırıyorsun, geliyorsun. Ortaya falan. Şarkı oynayarak tamam. Bir dakika. Tamam, şu simge gitti. Şu arkaya doğru kaç. Ben kendime iyi oynuyorum falan demiyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Hadi bakayım, bismillah. Şarkıyla daha iyi oynuyorum diye açtım bu arada. Kusura bakmayın. Rahatsız olursanız kapatırım diğer el. Yani diğer el değil de diğer videoda. Açmam, oynamam. Ya, eksi yememi izlersiniz. Sıkıntı değil yani istemiyorsanız. Evet. Kaç aydır neden video gelmiyor? Telefon değiştim falan işte, o yüzden gelmiyordu. Ben kendime büyüküm falan da demiyorum bu arada. Ben on beş, ben benim yaşım on beş. on beş. Adam. Tony Adams. M dört alayım mı? Ya da keleş oynarım ben bu maçta. Arkalayacağım. Tamam. Artık premium'a geçeceğim ilk başımda. Attım. O yoksa bayıldı mı? Yapma. Videom çıkmaz. Yapma. Aha bak, gördün mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Bu videoyu yayınlayacağım. Eksiyim, sonuncu olayım, gene de yayınlayacağım. Gene de yayınlayacağım. Gene yayınlayacağım. Sövmüyorum. Dua etsin videodayım. Ya benle pusuyum illa ya. Benle pusuyum.
Ayıp ediyorlar. Ya, çok ayıp. Pusarak alırlar zaten. Başka yolları yok. Aa, istersen bunun o pozisyonu altmış, iki yüz kırk ol. O adam gene seni alırdı. Yani iki yüz kırk oldun gene alırdı ki baksana pusuya oğlum ya.
Şarkılarım var
Ha bir de e, e, ne diyecektim ya ha. Aklım karışıyor bu arada. Ara sıra pardon. Neden video gelmiyordu abi? Ş- e, telefon değiştirdim. Bir de telefon bozuktu. O yüzden birkaç ay beklettim sizi. Özür dilerim. Yaşım da küçük zaten. Like atıp abone olmayı unutmayın bu açıdan da.
Hepsi götüyle izlemiş manzarayı.
Şimdi at.
Gece yaşam savaşı,
Aa, ben silahımı buldum ya.
Sabah simit sırası. Okey olgunlaşamadım ama bir yandan kaçtım, bir yandan savaştım. Okey
Ben bu ikisiyle oynuyorum artık.
ve mecburlaştım.
Pusmak varsa ben bu ikisiyle oynar pusarım gerekirse de.
Çünkü özelimden başka şeyle ilgilenmiyorsun.
Bak videoyu açınca bu bilerek pusuyorlar bu arada, bilerek.
Fahişe gibi görün, filozof gibi düşün.
Lütfen benden büyük abilerim falan izliyorsa yani bir taktik falan versinler. Bu pusanlara nasıl öldürelim falan.
Gecenin izi annem babana benzemedi.
altı yıldır oynuyorum, o kadar da ustalaşamadım ya.
Zaman dilimi yukarıdan düşüyorum gülerek bu yere, söyle toplantılara bekle beklentini. Zaman her şeyi
Hmm, ne? Küfür etme.
eczaneleri.
Böyle iyi şarkımı şarkımı bu loot'u yapayım, lootlarımı falan yapayım. Gideceğim arkadaşlar. Her şey zamanla. Siz de bekletiyorum bu yüzden. Pardon, özür dilerim tekrardan. Mesela şu dışarı çıkayım. Anlamıyorum. La bunları atmak lazım. Bir Optimus Prime'ımızı alalım. Ya benim ben Mersin'de oturuyorum bu arada. Onu diyeyim. Sasuke gibi P U B G oynamak istiyorum. Ya, hep Sasuke gibi değil de Sasuke gibi bir takımım olup ona öyle falan oynamak istiyorum ya. Canım çok istiyor. Sevdiğim S iki G olur mesela. Adım da S iki G zaten. S iki G gibi S iki G'nin takımına katılmak istiyorum. Bu yani.
Şarkı açar oynarım. Ee, pusmayan olursa ben orayı temizlerim bu arada diyeyim. Pusmayan olursa temizlerim. Lütfen bu Sasuke abinin ve Barış abinin karşısına çıksın. Sasuke takım kurmuş herhalde. Benim bildiğim kadarıyla. Takım kurduysa o takıma beni alsın. O takıma beni alsın. Ya ben ya da Barış'ın takımında oynamak istiyorum abi. Oynayabilirsem inşallah oynarım. Ama sen olmazsa bütün killleri alırım. Ben mumya giymem abi, ben o takıma katılırsam. İlk iş buraya mumya geçmek. Aa, bir dakika şunu da ne oluyor ya? Poco'da memnun muyum? Ben, ben memnunum abi. Ara sıra parmaklık olmadığı zaman şöyle kayıyor da. Şöyle şöyle oluyor. Şunları açalım. Araba bulalım bir. Sonra basıp gidelim buradan. Alan böyle doğru gideceğim. Hissettim adam gelecek ya. Adam şu saniyede öldürsem şu an çok iyi gidiyor da. Kilimiz falan az. Rushlı. Bir M yirmi dört ama zor bir seçimde. Çok da zor olmasa zor da hocam. Bak mermiler yok der lan. Ha, varmış. Şimdi nereye? Spike oyunumuz var. Güzel. Sen yoktur inşallah ya. Nasıl alabilir? Gel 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 arkadaş. Ben buraya. Bakayım. Ne? Araba araba açık motor. Çalma abi idare eder. Aracımızı bulduk. Yürüyerek gitsem de olur bu arada.
Yine üstü açık araba. Sevmediğim bir araba. Gel beni öldür diyor bu araba adeta. Gelin beni öldürün diyor. Bu arabayı sürüyorum. Başka Uaz varsa yani. Üstü kapalı Uaz. O daha iyi. Şu an adamcıklar şu Toki araçlarım. Direkt beklemeden Toki araçlıyorum. Hı. Buggy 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 buggy. Tek oynuyorsan buggy, buggy alırsın. Tek oynamıyorsan Uaz alır. Evet. Geldik Toki'ye. Ne yapabiliriz Toki'de? İndik aşağı. Haydi bakayım adam var mı? Hadi bir adam olsun öyle. Haydi bir pusun var ya. Ana avrat. Adam var. Ben daha hızlı çıktım. Aynen. Aşağıya bakıyor oğlum. Ayak sesi kal. Bir şey yap. Bunun arkadaş gelecek. Ve beni bıçaklayacak. Kastı ya. yüz yirmi nasıl kasabiliyor ya? Gelme gelme gidin. Toki, Toki'den gidin. Burada kalırsam iyi. Normal oynadığımda bunlar hiç başıma falan gelmez, pusmak olsun. Olsun. Az daha bok yoluna gidiyorduk. Abi Toki'deysen boostunu fullleyeceksin, anladın mı? Full enerji içecek falan içeceksin. Red zone düşmeyelim. Gelmiyor zaten de. Şu an çok kullandım. Burada adam yok. Sağımda adam var. Toki'ye gelen yok. Giden gelen yok. Sadece bir kişi geldi. Onu da aldık zaten. Daha elli yedi kişi daha nasıl alabiliyor ya? Ölün artık be. Normalde var ya hep ölür duruyorlar.
Win almaya çalışacağız. Çalışacağız. Kastı adam mı var acaba? Çok çok büyük kastı. Gelin tamam, buraya gelin. Okey, buraya gelin. Benim hiç sorun yok. Burada duracağım ya. Neden duracağım? Canınız sıkılır mı arkadaşlar böyle dursam? Parayı niye topluyorsam harcamayacağım zaten. Kastı adam gelecek. Pusmayacağım. Kapıyı girmesin. Açı ses, ses kasım diye yaptım. Türkiye adam geldiyse var ya. Türkiye adam mı geldi yoksa? Aha. Arkadaşları geliyor. Ağaca mı çarptı ya? Tam göremedim. Böyle çok erken attık. Ama kaçmadı. Ananı. Bu o ağacı. Aha. Helal olsun. İyi vurdu. Bunu, ben bunu anca sprey de alamam. M dördüm yok bir de. Anca M dördüm vardı lan benim, doğru. Şuradan mı çıkarsam? Bir dakika.
Ya abi. Bu videoyu yayınlayacağım. Artı ver bari. Ya abi. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Geliyor geri yaslan.